Çok beklenen efsanevi inanılmaz uzatmalar paket açılımıyla karşınızdayım arkadaşlar. 5000 like demiştim aslında. Siz 3000 like atmışsınız. %99 like oranı var. 20.000 izlenmede 3000 like var ama. Ben bedava paketten 1,5 milyarlık oyuncu çıkartınca, 1,5 milyar kasınca video çok izlenecek zannetmiştim de ben başlığı herhalde güzel koyamadım. Videoyu izletememişiz arkadaşlar. O yüzden de like 3000 gelmiş ama bayağı bir like atmışsınız. Ben bunların hakkını vermem lazım. Bayağı istediğinizi gördüm ve bunu da bayağıdır bekliyorduk. Çok beklenen bir video ve sonunda geliyor abi. Uzatmalar paket açılımı. Bir önceki uzatmalar paket açılımı 75.000 izlendi, 10.000 like aldılar. Bu yüzden de arkadaşlar bu videoyu da 5-10 bin like olabilir. Bakın ben bu arada bunu net söylüyorum. 5-10 bin like yapabilirsiniz. Çünkü bir önceki video 10.000 like oldu. Gerçekten anormal, şaşırtıcı derecede. Bu videoda olabilir. Herkes like atsın, şu şanslar bir gelsin ve hala bu kanala abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Çünkü bu kanal sizin için var. Bütün yorumları kalpledim dün. Biraz yorum bakalım. Dünkü videoda da başlıkta yazan şey olmamıştır. Yani 1,5 milyar bedava paketten kasmamıştır. Onun başka bir olayı vardır deyip merak etmeyip izlemeyen varsa aranızda gidin izleyin dünkü videoyu. Gerçekten günlük görevler paketinden 1,5 milyar kastım yani. Bayağı net bir şekilde başlıkta yani ne yazıyorsa onu yaşadım ama yani bence çok inanmadığınız için izlememişsiniz hepiniz. Yani 20 bin izlenmez, ben en az 30-40 izlenir diye düşünüyordum yani. Hemen like attım, 106 Beckham çıkardım yorumuyla başlıyoruz. Like atanlar hayatını yaşıyor. Like atanların hayatı güzelleşiyor. Like atmayanlar sıkıntılar, problemler çekiyor. Bak vay videoyu beğendim, 106 gen çıkardım. Abi bu kadar nereden çıkartıyorsunuz bu arada? Gvardiol gol attı deyip sinirlenmiş bir kardeşim. Ben de vallahi ya dedim. Gerçekten ben de sinirlendim arkadaşlar. Burada ben niye 71,5 bin abone gözüküyorum onu da bilmiyorum ama o da çok garip. Abi like attım, 107 Turam çıktı oğlum, bunlar gerçekse gerçekten like atın abi, bir şansınızı deneyin, yemin ediyorum. Ben de 105 gen oyuncu çıkardım, bedava paketten satılabilir, 1,5 milyara sattım, göstereceğim zaten. Bu videoda dün kastığımız coins'i de alacağız sizlerle beraber. Hadi o zaman hızlıca başlamak istiyorum abi. Şimdi ilk olarak bu hesaptayız, direkt uzatmalara gireceğim. Direkt uzatmadan uzatmalara gireceğim arkadaşlar. Abone olmayanlar bu arada abone olsun. Her gün 500 abone, 1000 abone gelmeye devam ediyor. 305 bin aboneye de geçtik. 310 bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. 300 bin ne ara olduk da geçtik oğlum, ben hep 200 bin aboneydim yıllardır. Nasıl 300 bin falan olmaya başladık biz bilmiyorum ama herkes abone oluyor bu kanala. Bir sen kaldın, sen de abone ol. Bütün videoları kaçırma. Her gün video geliyor, efsanevi videolar geliyor. Şimdi bu paket açıyoruz. Bakalım bu paketten ne çıkacak. Abi ücretsizden. Lan oha. Ücretsizden 94. İyi, bir dakika, ücretsiz 80-99 paketinden. Güzel like'lar geldi demek ki. Demek ki biraz like geldi. Haydi bakalım bu paket. Uzatmalar puanlarını da ayarladım. Ama bir dakika, böyle olmaz hocam. Bir dakika. Kostić niye Juventus bu arada, onu da anlamadım. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyoruz. Bu hesapta 32.000 var. Bu hesaba 2 tane kırmızı fiş çıkmazsa bu hesapta 40.000 puanlık paket açamıyoruz. 4'te 2 yapmamız lazım şu anda. Mecburen. Evet maalesef çıkmadı. Ve 4'te 2 yaparsak da 2 paketten de 4000 puan almam lazım. Diğer iki hesapta garanti açıyoruz arkadaşlar. Ama o konuda merak etmeyin ama hadi abi ya. Abi 4'te 2 yapacaktık. Şu anda 2'de 2 yapmamız gerekiyor. Hiç çıkmadı. Yani hiç çıkmayacak mı acaba diye merak etmeye başladım. Hiç çıkmayacak mısın abi? Çıkar mısın artık? Verir misin bir tane? Oğlum bir tane bari ver lan.
Bir tane bari ver, çöpe gitmesin. Millet herkes cevher kastım cevher kastım yazıp duruyor. Bize bir şey gelmeyecek mi ben anlamadım, hadi. Hadi oğlum. Haydi oğlum yap şunu. Abi arkadaşlar like'larla başladık dedim ama galiba like'larla başlamadık. Çok kötü bir başlangıç. Bu ne abi, hiçbir şey yok. Oğlum hiçbir şey yok lan. Ne yapacağız? Cevher paketi de açamıyoruz. 1000 cevheri yedik, 3000 cevherimiz de yok. Bu hesaptan hiçbir şey yapmadan çıkamam ya. Abi bu pakette işte göz kırpıyor bana da ben abi bu paketi açacağım ya. 3 tane açacağım. Yapacak bir şey yok abi, ne yapayım yani, çok çok bu kadar boş olamaz abi. 12.000 puan harcayacağız. Yani hiçbir şey abi, çok mantıksız bu pakette, gerçekten çok mantıksız. Çok sinir bozucu bir paket ama abi açmak zorundayız galiba bu paketi ya. Yani ne yapayım? Ne yapayım? Açacağım abi. Hem de 3 tane açacağım. Hadi abi. Ver abi. Haydi oğlum benim. Bir satılabilir bir şey daha çıkar mı ya? Abi 90, 90, 91. Abi bu ne ya? Abi bu paket. Ya bu paket bu kadar kötü olmaması lazım. Abi 4000 puanı 4,5 milyon. Bu 4000 puanı tam pakete kızarken oyundan attı, kızmıyorum abi. Bir dakika şimdi kaderi değiştirelim. Kader değişsin. Pakete kızacaktım. Diyecektim ki bu paket bu kadar şanssız olamaz falan filan filan bir şeyler diyecektim. Demeyeceğim arkadaşlar. Şu anda onu demekten vazgeçtim. Şu an dediğim şey ne biliyor musunuz? Rica ediyorum canım benim. Sen iyi bir paketsin. İlla bize bir şans vereceksin. Bugün olmasa da olur. Sıkıntı yok diyorum. Tamam, bu pakete çok güzel davranıyorum abi. 4 tane 90 ver. Hiç umurumda değil yani. İstersen 4 tane 90 ver. Ne veriyorsan ver. Kırmızı fiş hocam, atarız cebe hemen bir tane. Ya en kötü paketin karşılığını geri aldık. Cevher aldık en kötü yani. O çok belli. Bir tane daha açıyoruz. 4 tane 90 verebilirsin artık. Kırmızı fiş verdin. Yeter lan. Vay, 2 tane kırmızı fiş. İşte bu kadar abi. 4000 puan boşa gitti ama 2 tane şansımız oldu, deneme şansı bak oyundan attı. Pakete güzel davrandık, güzel verdi abi. Taktiği çözdük. Gayet güzel hocam. 2 tane kırmızı fişi aldık. Yani 12.000 puanı değer mi bilmiyorum. 8.000'ini geri almış olduk. Bir de 2 tane de ekstra deneme şansımız oldu falan filan. Öyle bir durum oldu arkadaşlar. Şu günlük seçimlere giriyorum. Yani 4000 puan almam da daha mantıklı da olabilir aslında ama ben 4000 puan almayacağım. Çünkü şu an bugün için bir şeye yaramaz. Cevher alalım biz. İkisinden de cevher alacağız eğer 103 ve üstü oyuncu gelmezse. Ve gelsin bir kere de ama ya. Bir kere de gelsin abi. Şu aslında yüzgen oyuncu da iyi mi ya? Aslında yüzgen oyuncu da alınabilir. Yani 99 yok. 100 ve üzeri aslında alınabilir biliyor musunuz? Bundan sonra 100 ve üzeri oyuncuları alalım. 10 puan güzel çünkü. 10 puan gerçekten değerliymiş. 98-99 değil de 100 ve üstünü alırız. 99'u almam. Ya bu paketten 2000 cevher alınır. Diğer paketten 100 gen oyuncu daha mantıklı olabilir. Çünkü zaten abi hani sen 3000 cevherlik paket açıyorsun. Sana verdiği şey ne abi? Çok belli. Sana verdiği şey basit abi. Basitinden sana geliyor. Bu arada 4000 cevher aldık. Güzel. 3000 artı 2500'ümüz var.
Bize ne veriyor arkadaşlar karşılığında? Ya 101 ya 102 gen oyuncu veriyor. 100 gen oyuncuyla 101 102'nin de değeri aynı biliyorsunuz ki. O yüzden hani çok da düşünmeye gerek yok. Şöyle bir 3000 cevherlik paket açıyoruz. Arkadaşlar like'ları atalım, şansımız yükselsin. Bu paket çok güzel abi. Bu paket yani 101 102 verebilir. Bugün de verebilir abi. Sıkıntı yok. Versin. Ne problem var? Bu arada benziyor ne alakalı lan? Benziyor, sen yaşamıyordun lan, biz senin cenazene geldik. Bak verebilirsin abi. 101 102 falan verebilirsin yani. Sıkıntı yok. Sonra iyisini verirsin. İlla vereceğim biliyoruz zaten. Yani Senegal MDO yani abi. Yani 101 ya da 102 klasik abi versin. Sıkıntı yok, verebilir ya. Diğer paket de aynı 102. Tamam olur abi. Problem değil ki bizim için. Benim için hiç problem değil yani. Böyle şeyleri problem edeceğimi falan düşünüyorsunuz arkadaşlar. Asla. Hiç edeceğim bir problem edeceğim bir durum yok. Burada bir de 2500 cevherlik paketimiz var arkadaşlar. Bu da 99 ya vermese olur aslında ama yani çok da bir şey beklemiyoruz abi. İlla verir bir ara. Bu paket güzel bir paket. Boşuna açmıyorum yani, verecek. Şimdi vermesin, sıkıntı yok abi. 99 versin, problem değil. Sen de abi iyice yani küfür ettireceksin ha. Bu ne abi? Bu ne lan? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Yani bir güzel davranalım, iyi konuşalım, hoş konuşalım dedik. İnsana pişman ettin ama yani böyle böyle de olmaz. Bu hesaptan çıkıyorum abi. Bu hesaba çok sinir oldum. Zaten bu hesapta uzatmalar paketi de açamıyoruz. Diğer iki hesapta uzatmalar paketimiz var. 40 bin puanlık. Onlara geçelim abi. Bu hesaptan çıkalım rica ediyorum. Bu hesaptan nefret ettim ya. Bu hesapta da sadece 1000 cevherim var arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Ama bu hesapta 38.000 puanım var. Yani 40 bin puanım var sayılır. Hatta 40.000 puan yaptık mı? 99'luk oyuncu bastık mı bilmiyorum. Basmadıysak da alırım. Bir tane 99'luk oyuncu basarım. Ama önce belki 3-4 tane kırmızı fiş çıkar umuduyla önce bir 30-40 milyonu bir harcamayacağım arkadaşlar. 3-4 tane çok zor çıkar. Bir tanesi bile zor çıkıyor. Ama herkes bir like'ını atsın. Şuradan önce bir kırmızı fiş çıkartalım arkadaşlar da şöyle bir güzellikler gelsin. Hocam 94. Bak 94 iyi bak. 94 gerçekten fena değil. Buradan 103'e kadar çıkabiliyormuş. Yani gerçekten 94'ün üstünü galiba görmedik. Evet abi kırmızı fişler çok nadirleşmiş. Buradaki şansı çok azaltmışsınız ama hocam. Hocam buradaki şanslar çok daha yüksekti. 2 gündür azaldı bak geliyor. Geldi abi, geldi geldi geldi. Şimdi bu paketi ben seviyorum. Vermese de vermesin abi. Bu paketi sevince işe yarıyor mu bilmiyorum. Abi çözemedim ya. Nasıl davranacağımı çözemedim. Ver yeter ki sen nasıl davranmamı Oho, Defray Defray Defray. Stefan De Vrij, Stefan De Vrij. Sıfır mı? Bir tane bile mi yok abi? Bir tane bile mi yok? Bu neymiş lan? Oha oğlum. Arkadaşlar biz ne yapacağız? 1000 cevheri yedik, hiçbir şey yok. 38.000 puanım var. 99'luk oyuncu alacağız mecbur. Çünkü abi 96'lık oyuncu bassak da aynı sıkıntı. Pazardan 99'luk oyuncu alacağız. Onu basacağız arkadaşlar.
Yani ben hemen pazardan oyuncu alacağım. Basacağım. Buradan bir anniversary paketimiz var. 94 genin yola gittiği etkinlik ya. 94 gen yola mı gider ya? Toti'de 99 bile yola gitmiyor. 94 yola giden etkinlikten hala oyuncu alıyoruz ya. Yeter artık, istemiyorum onu ben. 99'luk hemen abi. 99'luk oyuncu alırken direkt arkadaşlar, benim size şeyim Thunderstruck yapın programı. En ucuzu oluyor. Bu arada hiç ucuza almaya çalışmayacağım. Zaten bir tane alacağım. Bu niye böyle oldu lan? Bu niye böyle oldu anlamadım. Abi en şeyini alacağım. Bu arada bunların da değeri yükseliyor ha, ben size söyleyeyim. Bunların değeri daha düşüktü. Ben abi hiç şey yapmayacağım. Mesela 28.300'e ben çok rahat alırım ama hatta 28.300'e alayım abi. Niye yapmıyorum? Yani 28.300'e alayım bari. Bunların değerleri gerçekten sıkıntı yaratacak bize. Haberiniz olsun. Direkt geldi mi? Güzel. Direkt geldi abi. Hemen gelelim. Sizlerle beraber şu ana sayfaya girip şu paketi açalım. Oğlum bak, tanesi 30 milyon. Bak 4000 cevher, 30 milyon, 4000 puan. O yüzden rica ediyorum bir şeyler gelsin. Gerçekten bak rica ediyorum. Gelmeli, gelmek zorunda. Gelmemesi büyük bir problem teşkil ediyor. 4400 puan güzel abi. 2600'de sonrasında da lazım olur bize. İhtiyacımız olur, kullanırız. Önce bir şuraya da bakacağım. Sınırlı takas ne durumdaymış? Belki oyuncu çıkarmıştır 98-99 falan. Abi bir Gvardiol atılır ama çöpe gider. Hadi abi o zaman arkadaşlar çok heyecanlıyız. İlk uzatmalar paketi geliyor. Hala like atmayanlar artık zamanı geldi. Artık şakayı makayı bıraktığımız zaman geldi arkadaşlar. Artık herkesin like atması gerekiyor. Şart yani. Kesinlikle herkes like atsın. Twitter'da çünkü çok korkunç fotoğraflar görüyorum arkadaşlar. 4 tane 102 çıkıyor. Abi bak bu 40.000 puanı yapmak için 3 gün boyunca bam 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 9 tane 10 tane falan 99'luk oyuncu basmak gerekiyor. Parayla satın alınca bunu 270-300 milyon şu paket. O yüzden hadi oğlum 4 tane 102'ler falan filan arkadaşlar gelmesin. Yorumlara bir bol şans yazın. Bol şansa üşenen herkes bir ekrana tıklayıp like atsın abi. Buna üşenmek yok. Ekrana tıklıyorsun. Telefondaysan özellikle ekrana tıklayınca şuradan like'a basılıyor. Bas. Gelsin abi hadi ya. 40.000 puanlık paketleri ayarlamak kolay olmuyor. Çekmek kolay olmuyor. Büyük heyecan. Şans. Varsa enerji gönderin. Şansları gönderin. O like'ları bedava like'a bas. Abone olmayanlar da bak belki abone olmanız da işe yarıyor olabilir. Abone olun, bildirimi açık olmayan bildirim açsın. Hazır mıyız? Bak 5'ten geriye sayıyorum. Like atacaklar atsın son 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Abi basıyorum. Hadi oğlum. Abi bu paket çok büyük bir paket. 102, 107 paketi bu. Bastım abi, 40.000 puan uzatmalar paketi geliyor. Hadi oğlum benim. Hadi oğlum benim ya. Abi bir 103 gördük. Bir 104 gördük. Bir 103, bir 102.
Yani 104 toty olması biraz şey yaptı ama ya abi 105 ve üstü lazım ya. Yani toty olması bizi birazcık sevindirdi. Ama şöyle arkadaşlar, bu arada kararım var. Net kararım var. Buradaki kırmızı fişler var ya, buradaki kırmızı fişlerden eğer ki şöyle bir şey olursa, 8 kırmızı fiş çıkarsa yanında 105 veya üzeri bir oyuncu olmadığı sürece 8 kırmızı fiş alacağım. 105 veya üzeri bir oyuncu çıkarsa bunu alacağım. Onu da belirteyim, onu da söyleyeyim arkadaşlar. İlk paketten 104 çıkardık. Alalım 104 gen oyuncumuzu. Sonra diğer hesaba geleceğiz. Diğer hesaptan da paketimizi açacağız. Hemen şöyle gelelim. Arkadaşlar biraz daha şans lazım. Yetmedi. Hala like atmayanlar, demek ki size de ihtiyacımız var. Bu kadarla 104 toty çıkardık. Güzel. 104 toty kötü değildir. İyidir. Fena değildir. 60 puandır. Yani 103 Toti'den çok çok daha büyük. 60 puan ediyor. Ve bizim bayağı bir puanımızı da yükseltiyor abi. Puanlar lazım. Bayağı bir lazım hatta. Hatta bu hesapta 104 gen santrafor da iş yapar da ben kullanmayacağım abi. 105 ve üzeri oyuncular dışındaki herkesi basacağım. Yani her zaman öyle yapacağım bu saatten sonra. 105 ve üzerini kullanırız. Orası ayrı ama 105 ve altını, yani 104 ve altını kullanmayacağım. Arkadaşlar hadi bakalım, şimdi sıradaki hesabımıza da sizlerle beraber geçeceğiz. Heyecanlıyız. Bakalım ne olacak. Bu hesapta da 1000 cevher var sadece. Direkt uzatmalarla yine başlıyorum arkadaşlar ama oradaki şanssızlığı biraz kırmamız lazım. Bu hesapta ben bayağı şanslı olduğunu düşünüyorum ve bu hesapta kastığımız 1,5 milyarı da birazdan sizlerle beraber alacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ücretsiz pakette başlıyoruz. Haydi bakalım hocam, bir güzellik. Yani gerçekten yazıklar olsun abi. Böyle bir şey yok. Yani ücretsizden bir şey vermeyebilir ama bu paketler şu ana kadar çok yazıklar olsunluk ilerliyor. Abi hiç çıkmıyor gerçekten. Yani 90 gen de çıkmıyor. Bayağı bir düşüş var abi. Bir dakika, bir top enerjiyi top. Oğlum bir şeyleri toparlamamız lazım. Böyle olmaz bu. Bu böyle olmaz ya. Hadi oğlum artık. Gerçekten bak ciddiyim. Oha. Oğlum 95 veriyorsun şuradan. Hadi lan. 95'i veriyorsun, kırmızı fişi vermiyorsun. 95'i verip de kırmızı fiş vermemek olur mu? Abi inanılmazsın ama gerçekten ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi artık lan. Hadi lan artık. Ver artık şunu ya. Haydi işte bu ya. Bir tane aldık. Bir tane daha alayım. Bir tane daha alayım abi lütfen. Bir tane daha. Çok acil bir tane daha alayım. Direkt abi. Hadi bir tane daha. Çok çok acil. Bir tane daha bak. Bir tane daha. Çabuk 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 çabuk. Ah be abi. Abi sadece bir tane aldıysam cevher falan da almayacağım. Bir kere şey alacağım abi. Puan alacağım. 4000 puan alacağım. Eğer çok efsanevi bir oyuncu çıkmazsa 4000 puan alacağım. Pazardan hiç oyuncu almakla uğraşmayalım. Kastığımız coins'in 30 milyonunu falan hiçbir yere vermeyelim abi. Direkt 1,5 milyarımızı alalım. Zaten bayağı bir pazar kesinti yapacak. Burada da 10 milyonluk oyuncu ve bir kırmızı paket. Burası güzel abi. Bir 10 milyonluk oyuncu verdi, bir kırmızı paket verdi. Bedavaya 10 milyon artı 1000 cevher almış olduk aslında ama ben cevheri almayacağım. Ben 4000 puan alacağım bu sefer.
Ve abi geliyor. Çok beklenen o baba, o büyük paket geliyor. Sonra da arkadaşlar 1 milyarlık oyuncuyu göstereceğim. Hadi bu paketi açalım artık, bir şeyler ver artık. Yap bize bir güzellik. Hadi oğlum ya, yap şunu ya. Abi yapar mı hiç? 4000 puan alacağım. Hiç almam normalde değil mi? Genelde almıyorum. Ama şimdi aldım. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar geldik mevzuya. 40.000 puanlık pakete geliyoruz. Çok da heyecanlıyız. Dehşet heyecanlıyız. 4000 puanımızı artık aldık. Pazara bir girelim. 2.1 milyarımız var bu hesapta görmüş olduğunuz gibi. Ve pazarda 2 oyuncu satıldı. Yani Alda Avsari'yi de sattım. Kesintiyi biraz azaltsın diye. Ve tüm jetonları al dedik. 1.3 milyar geldi ve 3.5 milyar coins. 3.5 milyar. Gerçekten inanılmaz bir durum. Gerçekten harika bir durum. Elimizde de arkadaşlar burada hesapladığımız zaman buradaki bütün oyuncuları toplarsak 15'er milyonlukları 10 milyon falan filan toplarsak 220 milyon civarında bir coins elde etmiş oluyoruz. 220 milyon daha var. Yani 3.6 3.7 milyara kadar bu coins çıkabiliyor şu an bu hesapta. Gerçekten inanılmaz bir durum. Şu ligde ben bir turnuva başlatacağım arkadaşlar. Ligde turnuva başlatmayı unuttum çünkü görevleri yaparken ödülleri de alalım diyeceğim ama ödül yok arkadaşlar şu an yani. Ödül yok gibi bir şey. Ligde full olduğu için abi ligi size göstermiyorum. Full olması gösteririm. Ligden atılacaklar olacak. Turnuvaları genelde kazanıyoruz. %89 kazanma oranımız var ama arkadaşlar daha yüksek olması lazım. Kesinlikle daha yüksek olması lazım. Biz yanlış turnuvaya giriyoruz. Yani bu arada daha yüksek olması lazım da derken arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Ben bu arada kendi hesaplarımı turnuvaya her zaman eklediğim için kendi hesaplarımı ekleyeceğim. Bir de şunu söyleyeyim abi, bir tane kaybettik. Sadece bir kere kaybettik ama yani herkes oynasın. Çünkü bak sizin de aranızda vardır. 108 gen olan, 109 gen olan, 110 gen olan buraya girmek isteyen. Şimdi buradaki insanlar onların hakkını yemiş oluyor. O yüzden abi buraya gelen herkesten ricam şudur: oynasın abi. Turnuvaya giren herkes turnuvasını oynasın. Çünkü milletin hakkına girmiş oluyorsunuz. Orada bekleyenler var arkadaşlar yani. Gerçekten siz varsınız diye gelemeyenler var. Siz de varsanız bari en azından oynayın. Turnuvayı oynayın yani. Oynamak isteyenlerin de hakkını yemiş olmayın. Siz daha önce geldiğiniz için varsınız ama atacağım abi turnuvadan. Ligden atacağım. Birkaç kişi atıldı zaten. Daha da fazlasını da atacağım. Eğer kaybetmeye devam edersek, oynamamaya devam ederlerse, ama şu anda 42.000 puanımız var. Ve arkadaşlar 102-107 uzatmalar paketi. Oğlum bak. Bak EA az önce 104 verdin. Ortalama bir şey diye bir şey demedim ama şu anda abi 102, 103, 104 falan artık bye bye. Öyle bir şey yok hocam. 102, 103, 104 falan filan. Bu arada Cahit Aytekin sağ altta abone oldu, hoş geldi yazıyor. Senin de abone olman eğer benim video çektiğim ana denk gelirse sen de abone olursan ekranda ismin çıkar, haberin olsun yani. Bunu da söyleyeyim. Abone olursanız ekranda isminiz çıkıyor arkadaşlar. Ben video çektiğim ana denk gelirse her an video çekebiliyorum. Yani gece 5'te de, yani ben şu an dün gece mesela hiç uyumadım abi. Bugün 10'da videoyu çekiyorum. Sabah 10'da çekiyorum. Ama gece 5'te de çekebilirdim.
Dün akşam da çekebilirim. Her an çekebiliyorum yani, onu söyleyeyim. Neyse, 40.000 puanlık paketi açıyorum abi. Geliyor. Hadi artık. Arkadaşlar like atmayan herkes son paket like'ını atsın. Herkes atsın. 40.000 puanlık paket. Evet. Haydi oğlum benim, yaptın mı acaba? Ne oluyor şu anda çok merak ediyorum. Dehşet oldu her şey şu an yaşandı. Abi iki tane 100, 102, 104, 103 gördüm. Hocam 104'ü asla kabul etmem, ben sana söyleyeyim. Toty olmadığı sürece. Toti'yi de kabul etmem şu an söylemiştim. Oo. Oo. Abi kırmızı fiş, 8'li kırmızı fiş bile çıkmadı. İki tane 104 gen aldık, bir de buradaki 104 direkt çöp. Direkt çöp lan. Abi tamamen çöp 104. Ne yapacağım? Nereye koyacağım ki ben onu? Yani çöp derken <laughs> yani iyi de abi yok artık ya. Gerçekten yok artık. Bayağı bir bu arada rating düşer abi kadroya koysak. Almadım da bu arada oyuncuyu. Abi inanılmaz moralim bozuldu. Şu an ben bu videoya nasıl devam edeyim ya? Arkadaşlar bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten yani bu muydu bu kadar beklenen paket açılımı ya? 2 tane 104 çıktı. Birisi toty. Toty yine iyiymiş abi. Toty çıkmayınca çok daha kötü oluyor. Sen 102 olsan ne olacak? Ne fark edecek mesela benim için? Ben çok merak ediyorum. Ikos, Skos falansın da yani ne yapayım abi? Skos falan iyidir, severiz de yani. Yani sen de gelme be abi ya. Öl ya. Ya gerçekten abi bu neymiş ya? Oho abi koy. Koy Palmer'ı koy. Şey koy. Ne olacak sanki? O rating düşecek yani. Sanki 500 tane Mascherano'm var yani. Al Palmer'ı koyunca düştü. Bunu da koyunca 103'e bile düşer yani. Ana ratingi inanılmaz arttırıyoruz ama derecesizler düşürüyor tabi. Yok, bu kadar da düşürmedi. Yani Scholes gerçekten inanılmaz bir adamsın. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten rezaletsin yani. Rezaletliğini tebrik ediyorum senin. Gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir durum. Yani gen yükseltme yaptığımızda inanılmaz bir gen yükseltme yapabilecek durumdayız şu anda ama ben bayağı bir sinirliyim arkadaşlar yine de onu söyleyeyim. Gerçekten dehşet sinirliyim. Yani bir şey çıksa abi çok güzel gen yükseltme yapacağız. 106 107'lik Toti'yi çıkartamayacağız mı biz bir türlü? Yani bu olamayacak mı? Yaşayamayacak mıyız bunu? Ne zaman yaşayacağız? Çözemiyorum, anlamıyorum. Bilmiyorum. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Efsanevi videolarla daha karşınızda olacağım. Bu uzatmalar paketlerinin de peşini bırakmayacağım. 100.000 puan harcadık bugün. 100.000 puana yakın puan harcadık. 92.500 mü 100.000 o civarda bir şey harcadık. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ve like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.